Benim çok değil ama herkes ver. Bana ver. Hayır lan ben severim.
Flexcode bir ara açtık değil mi?
Evet. Öğretmenim benimki daha yükleniyor.
Tamam, bekle. Şekil izleyici. Oyun alanına tıkla, şekil izleyici. Aşağı in. Şekil izleyici.
Ben ilk önce
Tabii bunun için de biraz ne bileceğiz?
piksel.
Matematik, geometri olayını bileceğiz.
Burada width ve height kavramlarını görmektesiniz. Width genişlik, height ise yükseklik olarak e, temsil ediliyor. E, bir ekranımızda, mesela bir görselimizde genişliğimiz yatay olarak, yüksekliğimiz de dikey olarak belirlenmekte. Yüksek piksellerde çalışmamız gerekiyor. E, burada da şurada clipboard e, kelimesini görüyorsunuz. Oradaki küçük oka basarsanız, basalım oraya. En üstte clipboard kelimesinin okuna basalım. Şurada sizinkiler. Yani burada, burada sekmeli şekilde gözüküyor.
Hocam bana da gelin.
Gözüküyor. New diyoruz. Yeni diyelim. Clipboard. Bakın sizde yukarıda sekmeli olarak gözüküyor. Mesela International Paper'a basın. Bastığınız zaman aşağıda size bölümünde A dördü görmelisiniz. Boş bir şablon veriyor. Mesela şimdi A dördü seçip OK diyelim. Burada tasarım yaparken biz birkaç e, resmi birleştirerek veya o resim üzerinde düzenlemeler yaparak ortaya yeni bir görsel çıkartacağız. Ve ekrandaki boşluğa tıklayalım.
Evet, biraz daha aşağıya Zeynep Hanım. Aynen. Şimdi e, boşluğa tıklayalım bu beyaz alana. Şimdi tıkladığımız andan itibaren imleç yanıp sönmeye başladı. Yazı yazabiliyoruz. Mesela şimdi Mersin yazalım oraya. Şimdi yazıyı seçin. Farenin sol tuşuna basılı tutarak yazıyı seçin. Mesela kırmızıya tıkladım. Sonra OK dedim. Bakın yazı geldi. Buradaki diğer, diğerini silebiliriz. Seçtikten sonra sol tuşa basılı tutarak farenin yukarıda e, sayı göreceksiniz. Buradaki sayıyı artırarak e, yazının boyutunu artırabilirsiniz veya azaltabilirsiniz. Seçtik. Fare, bakın buranın üzerinde farenin sol tuşuna basarak çift tıklayabilirsiniz. Mesela daha e, kurumsal bir kağıt hazırlıyorsanız Arial veya işte Times New Roman kullanabilirsiniz. E, onları da burada harf sırasına göre aşağı yukarı inebiliriz. E, ben şimdi mesela Time'a gel geliyorum burada. Buraya basarak taşıma işlemi yapabiliyoruz sayfanın herhangi bir yerine. Yine yazıyı düzenleyeceğimiz zaman P'ye basarak tıklayıp değiştirebiliyoruz.
Boyutunda.
Aynen.
Times Şimdi önce bilgisayar öğrenmemiz lazım. Sonra bunu yazmamız lazım.
Buna tıklıyorsunuz.
Hangi şeyi Time? Time New Roman. Ha, tamam.
Buna tıklayarak da taşıyabiliyorsunuz.
Bir boyutu. Şey.
Atatürk'ün bir resmini buraya ekleyeceğiz birazdan. Ee, şimdi yaptıktan sonra OK diyelim. Şimdi şunu da italik yapalım buradan. Evet, italiği seçin. Aynen. Bunu da Times New Roman yapın. Resimleri düzenleyeceğiz. Şimdi e, internet üzerinden bir resmi buraya aktarmayı deneyeceğiz ve e, internet üzerinden Atatürk'ün resmini bulup buraya aktarım sağlayacağız.
Kadınlarımız Photoshop alanlarında kendilerini geliştirmek için buradalar. E, tasarım ve e, tasarım odaklı çalışmalarla ilgili e, bir fotoğrafı düzenleme ve temel olarak tasarım tekniklerini onlara aktarmak için eğitim düzenliyoruz. Şu anda dijital çağda e, bütün herkes oturdukları yerden, evlerden e, home office olarak iş modellerine geçiş yapmaya başladılar. Kadınlarımız da bu alanda kendilerine ek gelir yaratmak ve freelancer olarak çalışmak istiyorlar. E, bu yüzden tasarım eğitimi konusunda bize talepler geldi. E, herkesin şu anda mevcut meslekleri var ama bu mesleklerin yanı sıra e, ek gelir kaynak e, yaratmak için bu alana şu an seçim yaptılar. E, Photoshop'ta e, tasarım konusunda internet üzerinden yapılan e, çalışmaları pazarlamanın en kolay yollarından birisi. E, bugün burada bunun başlangıcını yapıyoruz. üç aylık bir eğitim olacak. Eğitim sonucunda kadınlarımıza katılım belgeleri sağlayacağız. E, bu belgeler e, eşliğinde herkes e, online ortamda kendi tasarımlarını pazarlamaya başlayacak. E, biliyorsunuz ki sosyal medya çok büyük bir platform haline geldi e, ve tasarım e, orada insanların dikkatini çekmek için önemli bir unsur.
E, bu, her ne konuda olursa olsun e, yaptıkları işi pazarlamanın e, yöntemlerinden biri olarak e, tasarım yapmayı öğreniyorlar. E, burada post hazırlama, e, Twitter, Facebook ve Instagram alanlarında ayrı ayrı görselleri çıkarma, e, iki farklı nesneyi tek nesnede e, oluşturma gibi işlemleri keşfedecekler. E, maskeleme yöntemleri, e, ışık ayarları, e, flulaştırma e, işlemleri gibi Photoshop'un temel tasarımında bulunan e, bütün eğitimleri kadınlarımıza sağlıyoruz. üç ay sonunda da e, uygulama temelli çalışmalarımız olacak. E, yine eğitim sonrasında birlikte e, bir sosyal medya platformu kuracağız ve bu platformu da geliştirmeye yönelik tasarımsal anlamda çalışmalarımız devam edecek. E, drone, e, fotoğraf makinesi e, ve bilgisayarlarımız mevcut. Bunları da kullanarak e, fotoğraf ve video alanlarında e, istedikleri çalışmaları e, kendileri de bizimle beraber sürdürebiliyorlar.
Fotoğraf makinem var. Kendimi geliştirmek için e, Photoshop'a ihtiyacım olduğunu düşünüyorum ki temeli aslında Photoshop. Çünkü fotoğraf e, fotoğraf makinesini kullanmasını bilirsin, fotoğraf çekebilirsin ama temelini de Photoshop'ta oluşturuyorsun. O yüzden Photoshop benim için çok önemli. Mersin'den de gelmek için önemli benim için bu program. Ben sosyal medyayı çok kullanıyorum. E, Mersin Büyükşehir Belediyesi'nde takip ediyorum. İleride e, fotoğrafla Photoshop'u birleştirip belki daha sonra bunu işe dönüştürebilirim. Çünkü fotoğrafçılığı ek iş olarak da yapıyorum yani. O yüzden inşallah Photoshop'la fotoğrafçılığı birleştirip ileride ek iş olarak kullanabilirim. Ee, ücretsiz olması benim için daha avantajlı çünkü biliyorsunuz ekonomi olaraktan hep çok e, ücreti üç, üst düzeyde ve şey, o yüzden burayı tercih ettim.
Gerçekten e, kendimi geliştirmek istiyorum. Evde oturup da kendimi köreltmek istemiyordum. Arkadaşlar da sağ olsunlar güzel kurslar açtılar. Ben kendi kızımı da getiriyorum. Kızım da robotik kodlamaya geliyor. Biz de o sırada gelip burada kendimizi geliştiriyoruz. Belki bunu ileride meslek haline getiririm diye düşünüyorum. Çok güzel bir ortamımız var. Hani söylediğim gibi ben bu kursa yeni başladım ama yaklaşık altı aydır diğer kurslara da geliyoruz. Çok güzel, sevimli bir ortamımız var. Gerçekten kaliteli bir zaman geçiriyoruz burada.
Teknoloji çağındayız zaten. Oturduğumuz yerden çocuklarla birlikte e, bize katkı sağlayacağını düşündüğüm için katılıyorum. E, ve dediğim gibi çocuklarıma katılıyor olmak da güzel bir e, avantaj benim için. Aslında e, bir anne olarak kızım katılıyor. Kızıma da örnek olmak istediğim için bir yandan. E, yani belediyemizin bu tarz kursları e, takipteyiz zaten. E, mümkün olduğunca da katılmaya devam etmeyi düşünüyoruz. <laughs> Herkes elinde telefon olan herkes ufak tefek e, uygulamalar yapıyor, kullanıyor. E, ben de bunu daha profesyonel bir şekilde öğrenmek için buradayım şu anda. Ben çocuklarıma bakmak için mesela şu anda mesleğimi yapamıyorum ama en azından bu tarz uygulamalarla oturduğumuz yerden de evimizden de katılabiliriz. E, top, toplumsal, sosyal hayata e, ek bir gelir de sağlar tabii ki. Çok büyük bir ihtiyaç olduğunu düşünüyorum.